Gel sen dönüyor mu ışıklar?
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Atalım.
Evet. Yaşasın YouTuber olan biriyle video çekeceğim.
Evet.
Kanalı olan biri. Ay güzel oldu.
Kayıt.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ki ikimizin de kanalı var. Birlikte bir video çekelim dedik.
İzmir'de tesettürlü okumak üzerine, İzmir'de yaşadığımız anlar, bununla birlikte yaptığımız gelişmeler, nasıl bir duygu, İzmir'e tesettürlü gelmek isteyenlerin aklında ne tür sorular var ve nasıl karşılaşıyorlar bunlarla.
Çiçek düştü.
Onun hakkında kendi anılarımızı, yaptıklarımızı falan anlatacağız size. Bakalım, umarım güzel bir video olur.
Evet, bugün Öznur bana bir çiçek almıştı, bunu da göstereyim. Çiçek hediyesi. Bu çiçeğin <laughs> ne olduğunu bir süre tartıştık ama sonra sümbül olduğuna karar verdik ve harika kokuyor.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel, ben de çok sevdim.
Teşekkürler. Arkaya koyalım değil mi?
Yolda çiçekle yürümek o kadar zevkliydi ki ve kabanımın rengine falan da çok uyuyor. Aşırı hoş gösteriyordu.
Evet, güzel oluyor. Bir şey diyeceğim, nereye bakacağız?
Hiç fark etmez, öyle kendine bak.
Kameraya falan bakıyorum da bazen.
Arada böyle birbirimize sorular soracağız veya birbirimize cevap vereceğiz. Birbirlerimizin anılarını falan anlatacağız. Önce ben başlayayım Eda'ya nasıl şeyler sordum.
Tamam.
Mesela senin İzmir'e ilk geldiğinde falan, İzmir'i ilk kazandığında ne hissettin?
Hı hı. Ay. Anlatayım. <laughs> Şimdi ben öncelikle İzmir'e gelmeyi istemiyordum. Kafamda her zaman İstanbul vardı. Bu yüzden hani nereye yazsam İzmir mi İstanbul mu Ankara? Aslında İzmir hiç tercihim arasında bile yoktu. Babam biraz zorladı. Şimdi babam biraz İzmir'de okuduğu için Ege Üniversitesi'nde okumuş. O yüzden ben de babam dolayısıyla İzmir'e gelmiş oldum. Ama ilk başta aşırı tedirgindim. Çünkü yeni tesettüre girmiştim. Lisede açıktım ben. Tam üniversite sınavına girdiğim sene kapandım. O yüzden biraz maneviyatı yüksek bir ortam olsun istemiştim aslında. Sonra babam İzmir'i yazalım deyince ben bayağı gerçekten bir ağladım. Oturdum ağladım. <laughs> Sonra babam geldi odaya baktı ne yapıyor bu falan diye. Ondan sonra annem de hani bir şey yap, hani önyargılı olma, belki gerçekten iyi insanlar vardır falan ki gerçekten iyi insanlar var. İnsan önyargılı oluyor tabii yeni tesettüre girince vesaire, İzmir'e karşı olan önyargıdan dolayı. Sonra bilmiyorum, annemin bir arkadaşı vardı, onu aramıştım. Hani İzmir'de ortam nasıl, insanlara bakış açısı nasıl, birbirlerine karşı tutumları nasıl insanların vesaire, bunu konuşmuştuk. Annemin arkadaşı da Derya abla. Hani herkes birbirine karşı çok saygılı ve yani yanlış bir tutumla karşılaşmazsın demişti.
Hadi bakalım.
<laughs> Demişti. Sonra ben de dedim ki tamam dedim, yazayım dedim. Gelen üniversitelere baktım. Ege Üniversitesi geliyordu. 9 Eylül Üniversitesi geliyordu. Ege'nin biraz aşağısındaydım. Gelme ihtimali vardı. Gelmedi sonradan. 9 Eylül Üniversitesi'ne geldim. O yüzden Balçova'da yaşıyorum. Bir 5 sene oldu yaklaşık. Böyle bu şekilde. Senin nasıldı?
Benim ilk tercihimde moda için Bursa Uludağ vardı. Zaten Bursa biliyorsunuzdur <clears throat> bu konuda bayağı ilerlemiş bir şehir.
İkinci tercihimde Ege Üniversitesi vardı, İzmir vardı. Çünkü zaten İzmir'i seviyordum ben açıkçası ve babam da askerliğini İzmir'de yapmıştı ama o yüzden babam istemiyordu pek.
Daha önce İzmir'e gelmiş miydi?
Daha önce İzmir'e gelmemiştim. Sadece seviyordum yani sosyal alanı olsun, normal arkadaşlıkları olsun, genel olarak aktif olabileceğim bir şehir olarak düşünmüştüm.
Hı hı.
Aile evinin olduğu şehirde okumak bence biraz değişik. Yani üniversite hayatını tam olarak, yani üniversitede bağımsız olduğunda bence hayatını daha iyi yaşayabiliyorsun, kendini daha iyi geliştirebiliyorsun, daha iyi konsantre ve motive olabiliyorsun.
Bağımsız olmak gerekiyor değil mi?
Ama bu benim düşüncem tabii ki. Belki bazıları ailesinden uzaklaşamıyordur. Belki ailesine daha çok bağlıdır ve onların yanında daha motive de olabiliyor. Yani bu tamamen kişisel bir tercih. Bu benim görüşüm tabii ki. Smoky sakin ol.
Şey gördü, güvercin gördü ya dışarıda.
Onun dışında ben ilk Uludağ zaten yazmıştım dediğim gibi. İzmir çıksa babam göndermeyecekti demiştim. Smoky çekil şuradan.
Sen ama çıkmıyorsun bakayım.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum şu an.
<chuckles> Smoking çekmek istedim.
<laughs> Her an çıkabilir. Bir şey olmaz, kalsın o da çıksın.
Tamam.
Her neyse ilk Uludağ çıkıyordu. Çıkmadı. İzmir geldi. Ben çok sevindim ama dedim ki babam beni asla göndermeyecek. Bir şey olmaz kalsın. Babam beni asla göndermeyecek falan dedim. İşte ben direkt şeyini attım. İzmir geldi diye onun SS'ini alıp aile grubumuza falan attım. Babamın tepkisini bekledim. Annem çok sevindi. Kardeşlerim çok sevindi. Arkadaşlarım hepsi çok sevindi ama tüm her şey babama bağlıydı. İşte sonra babam aradı beni.
Tam tersi olmuş biraz. Benim babam biraz zorla gönderdi.
Evet.
Senin de baban göndermiş.
Tam tersi gerçekten. Sonra babam beni aradı dışarıdayken. Dedi kızım hayırlı olsun falan. Dedim teşekkür ederim baba. Dedi ki akşam hiçbir şey demedim.
Bir şey demeyecek misin? <chuckles>
Babam biraz modu düşmüştü. Telefonla sesinden falan belliydi. Sonra dedi ki tamam akşam eve gel. Akşamleyin falan birlikte konuşalım. Sonra akşam eve gittim ama ben kesinlikle asla göndermeyecek kafasındaydım o sıra.
Hı hı.
Akşam eve konuştuk. İşte babamla konuşmaya falan başladık. O en başta dedi ki hayırlı olsun falan dedi. Sonra dedi ki senin için pansiyon mu, yurt mu, ev mi ne ona bakalım. Ama benim o sıra içimden o kadar sevindim ki evet babam işte izin verdi.
En azından evet demiş yani.
Evet çünkü ben direkt olmayacak kafasındaydım Ege Üniversitesi.
Hı hı.
Babam onu da okeyledikten sonra çok mutlu oldum ve hemen şeylere başladım. İzmir Ege Üniversitesi YouTube videolarına, Instagram videolarına, her taraftan Twitter'da tüm yorumlara falan baktım.
Evet.
İzmir'in ortamı nasıl, Ege Üniversitesi nasıl?
Ben direkt İzmir'de tesettürlü olmak. Bunu aradım yani ve bir video vardı.
Evet.
Bilmiyorum belki izlemişsindir, bir tesettürlü bir kız anlatıyor zaten tesettürlü. Kameraya çok yakındı falan ve olumsuz konuşmuştu. Bilmiyorum izlemiş miydin?
Aa, izlemedim.
Öyle olunca biraz korkmuştum ama sonra.
Ben çok olaylara tanık olmamıştım şeyde. Sosyal medyada falan olaylara tanık olmamıştım. Ama biliyordum az çok. Arkadaşlarımdan falan bazen böyle <laughs> şeyler söylüyorlardı. Babam falan da aynı şekilde. O yüzden başta bir korktum ama şey demedim. Dedim ki benim dinim bunlardan daha üstün. Onların şeyi söndüremez benim dinim falan diye düşünmüştüm.
<chuckles>
Öyle de oldu ya. Çok şükür bir sıkıntı yaşamıyorum şu an ve İzmir'de gayet seviyorum.
Evet, evet. Evet.
Yani güzel bir üniversite hayatı yaşıyoruz diyebilirim.
Çok çok iyi bence. Böyle olumlu ya da olumsuz, tesettürüne olumlu bir yorum ya da olumsuz bir yorum oldu mu?
Tesettürümü olumluyorum. Ben yani bunu çoğu arkadaşıma da söylüyorum. Okulda, kampüste öğrencilerden yana hiçbir sıkıntı yok gerçekten. Yani belki içlerinde vardır öyle bir şey, hiç bilemiyorum tabii ki. Ama okul arkadaşlarım, kampüsteki arkadaşlarım bu duruma gayet saygılar. Ama otobüste veya bir sahilde otururken, dışarıda gezerken, metroya binerken falan yani böyle bayağı yerli İzmirliler, amcalar, dayılar, teyzeler. Bunların bazen çok sert bakışlarına maruz kalabiliyorsunuz.
Evet.
İzmir'e ilk geldiğimde bununla çok fazla karşılaştım.
Ben onu ilk başta şey düşünmüştüm. Hani ben kendim acaba böyle düşündüğüm için üzerime alınıyor muyum diye düşünmüştüm. Ama sonra gerçekten birkaç tepki olunca insanların kasıtlı olarak yaptığının farkına vardım yani.
Evet, evet, evet.
Hani tabii bazı kesim yapıyor ama.
Evet, bunu tüm İzmir halkına da yaymak istemiyorum açıkçası. Bazı böyle teyzeler, dayılar olabiliyor. Ki bu teyzeler, dayılar herkese <laughs> laf atıyor bence.
Evet.
Şortlu olana da, başı açık olana da, tesettürlü olana da herkes onlar gibi olsun istiyorlar maalesef.
Evet, evet.
Herkesin aynı kalıpta olmasını istiyorlar. Ama burası özgür bir ülke ise, herkes kendi istediği şekilde gezebiliyorsa biz de gayet rahat bir şekilde, özgür bir şekilde tesettürümüzle gezmemiz gerekiyor.
Evet.
Umarım bu düşünceye de bir an önce varırlar. Bu düşünceye hepimiz bir an önce ayak uydururuz.
Hı hı.
Yani ilk dediğim gibi ilk geldiğimde böyle metroda, otobüste falan sahilde birkaç bakışla karşılaştıktan sonra biraz benim modumu düşürmüştü ama bir süre sonra o kadar görmezden geliyorsunuz ki o kadar artık <laughs> bu insanların aynen bu insanların size bakışı daha çok böyle dininize, imanınıza bağlanmanızı bence daha çok sağlıyor, daha çok sevmenizi sağlıyor diyebilirim.
Evet. Tamam, ben böyleyim, sen de böylesin yani. Doğru.
Senin mesela ilk geldiğinde nasıl olmuştu?
Benim ilk geldiğimde ben de çok fazla okul ortamında gençlerden yana bir problem yaşamadım. Çünkü biraz daha bizim nesil böyle şeyleri aşmış gibi geliyor bana.
Evet, bence de.
Yani hani kendileri ne kadar rahatsa biz de bir o kadar kendi inancımızı yaşayabiliriz açısındalar. Yani aslında kimse kimseyi önemsemiyor diyebilirim. Çok fazla. Ama yaşlı, yaşlı demeyeyim, yaşı biraz daha ileri olan kesimden birkaç tepki almıştım. Yani otobüs duraklarında genellikle nedense çok fazla tepki alıyorlar. Arkadaşlarım da <laughs> hep yaşadıkları şeyleri otobüs duraklarında yaşamışlar. Bunun dışında markette bir olay yaşamıştım. Arada böyle birkaç olay yaşadığım oldu ama onun dışında önemsemediğim için ya da ben önemsemiyorum artık çok fazla insanlar bakıyor mu bakmıyor mu diye şey yapmadığım için şu anda bir problem yok yani benim için. Yani olsa da artık olmamış gibi davranıyoruz ya da.
Hmm. Evet, yani ilk başta dediğim gibi bu bana çok zor geliyordu ama insanların bir bakışı, laf atışları falan bile artık böyle gülüp geçiyorum. Eskisi kadar sinirlenmiyorum. Bu duruma yani ya bana ne falan diyorum. Hiç takmıyorum eskisi gibi ki taktığımda benim için daha zorluklar olur diye düşünüyorum. Kendi kafalarında takılsınlar, istediklerini yapsınlar.
Evet.
Benim için Kötü bir şey doğurmuyor bu.
Peki İzmir'e gelmek için bir engel mi sence bu?
Bence kariyeriniz için böyle bir şeyi asla engel olarak görmeyin. Kendinize güvenin ama gerçekten imanınıza ve inancınıza lütfen güvenin. Çünkü İzmir'de çok fazla arkadaş ortamından falan bile kendi şeyinizi pek yaşayamadığınız durumlar olabiliyor. Kendinizi sadece kaybetmeyin diye diyebilirim. Onun dışında İzmir Üniversite için bence harika bir yer.
Hı hı.
Gerçekten herkese tavsiye ederim. Üniversite hayatınızı gayet güzel yaşayabileceğiniz bir yer.
Evet, çok rahat bir şehir.
Ama kendinizi kaybetmeden lütfen. Yani inancınız her ne olursa olsun kendinize evet işte sonunda üniversiteliyim, liseden bir anda çıktın ve üniversitede tamamen özgürsün diye bir şey asla düşünmeyin kafanızda.
Evet.
Buraya kariyer için geldim, okulum için. Yani size sadece demiyorum, sadece kariyer odaklı, okul odaklı da olun demiyorum. Eğitim artı sosyal hayatınızı birlikte gayet iyi değerlendirebileceğiniz bir yer. Sadece kendinizi kaybetmeyin diyebilirim bunun için.
Evet.
Aynı soruyu sana da soralım. Sence engel mi tesettür İzmir'e gelmek için?
Bence kesinlikle değil. Çünkü zaten çok fazla engel oluşturan durum olmuyor. Dediğim gibi birkaç tane durum oluyor. Bunun aynısını belki çok muhafazakar kesimde de yaşayabilirsiniz. Çünkü mesela çok muhafazakar yerlerde de şortla gezilmiyor.
Hı hı.
Yani aslında aynı mantık oluyor bir bakıma. O yüzden ki İzmir gerçekten çok fazla sosyal ve kültürel aktiviteler açısından kendinizi geliştirebileceğiniz bir şehir olduğu için bence kesinlikle İzmir'de okunması gerekiyor. Yani tesettürlü tesettürsüz herkes buraya gelebilir. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok rahat bir şehir. Ulaşımı çok kolay.
Kesinlikle.
Yani evet, her yere çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz.
Her yere gidebilirsiniz istediğiniz gibi.
Ulaşım ve açık bence yani. Hani trafik de açık oluyor genelde çok. Ya da belki biz otobüs kullandığımız için bilmiyorum hani ya da metro. Ondan dolayı ben bilmiyorum, engel olarak görmüyorum kesinlikle. Gelmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hatta tavsiye ediyorum şiddetle.
Senin peki yaşadığın olaylar falan var mı? Birkaç tane anlatmak isteyen tesettürle ilgili. Laf atılan veya o tesettürün çok güzel, yani olumlu veya olumsuz hiç fark etmez.
Benim şöyle ilk geldiğim sene zaten çok fazla tedirginim. Hani biri bir şey diyecek mi vesaire kafasındaydım. Çünkü hem yeni de tesettüre girmiştim. Arkadaşlarımla markete gitmiştik bir kere. Sonra bir teyze bizden bir yardım istedi ama benimle asla ilgilenmiyor zaten. <laughs> Hani arkadaşımla falan ilgileniyordu da ben bunu biraz kişisel algılamamıştım başta. Sonrasında arkadaşım biraz mutlu görünüyordu. Arkadaşıma şey demişti teyze, hani sen bayağı mutlusun herhalde, senin erkek arkadaşın var <laughs> demişti. Sonra işte bana da şey demişti. Senin bu kafandakiyle üzgün görünmen gayet doğal bence <laughs> falan demişti. Ben şok, arkadaşlarım şok bir bakıyoruz ne alaka.
Seninki o yüzden olmamıştır falan.
Ha, aynen öyle dedi yani. Hani senin o yüzden yok. O yüzden üzgünsün tarzı bir şey söyledi. Ben de teyze dedim, bunun amacı bu değil mi zaten falan dedim. Teyze bakıyor, ben bakıyorum falan. Sonra zaten bir şey diyemedi gerçekten hani.
Bir amaç doğrultusunda yapıldığı için bu. Yani tabii ki ilk önce Allah'ın emri olduğu için yapıyoruz, Allah rızası için, ama tabii ki bir şeylerden de feragat etmemiz gerekiyor ve bir amaç doğrultusunda yapıyoruz. Bu yüzden böyle bir şey yaşamıştım yani algılayamamıştım. Zaten küçüktüm. Hani şu an daha da oturtuyorum, kişisel algılamıyorum. Teyzeyle ilgili olduğunu düşünüyorum ama hoş bir şey değildi. Çünkü sonuçta yaşı küçük olan bir insan ve herkesin ailesi var sonuçta.
Evet.
Yani çok fazla da alınabilirdim mesela. Bu beni ters de etkileyebilirdi. İyi bir durum değildi bence.
Evet, bu olay bence bazı kişiler için travma bile olabilir.
Evet, evet.
Belki örtüsünü açma sebebi bile olabilir.
Evet.
Yani insanların üzerinde bırakacağı etkiyi hiç kimse bilmiyor maalesef.
Evet, o yüzden kötüydü. Yani senin var mı böyle yaşadığın?
Benim var çok fazla.
<laughs> Bir tanesini seçelim.
Ben moda tasarımda okuduğum için moda tasarım bölümü pek tesettürlerin tercih ettiği bir bölüm değil ama ben bölümümü çok seviyorum. Ve tesettürün buna engel olduğunu asla düşünmüyorum. Bölümümde <laughs> bir hocamız var. Az çok belki tahmin eder bunu izleyen sınıf arkadaşlarımız. İşte bir Cumhuriyet'le ilgili bir defile falan sergilenirken hoca bunun slaytını falan bize izliyordu. İzlettiriyordu falan sınıfa. İşte biz o yıllarda bunu yaptık, bunu yaptık. İşte kadınların çarşaftan çıkıp özgürleştiği bir dönemdi falan demişti bana bakıp. O sıra biraz ay ne oluyor ya falan oldum.
Evet.
Önümdeki arkadaşım döndü. Ne dediğini duydunuz mu? Dedim evet, sadece gülüyorum.
Hoş değil yani. Etiketlemek direkt sana bakması çok yanlış.
Hiç hoş değil. Kesinlikle ve bu kişi bir eğitimci ve üniversitede bir eğitimci, bir akademisyen, bir öğretmen. Böyle bir şey demesi hiç hiç hoş değildi. Yani bu kesinlikle onun ayıbıydı bu arada o sıra. Orada insanlara, öğrencilerine örnek olması gerekirken bana bakıp çarşaftan çıkıp kadınların özgürleştiği bir dönem demesi hiç hoş bir durum değildi kesinlikle.
Evet. Ve arkadaşlar bunu isteyerek yapıyoruz. Biz zorla olan bir durum değil. Neden böyle lanse ettiriliyor anlayamıyorum gerçekten tesettürün.
Yani özgürlük eğer şeyse herkesin kendi başka hakları ihlal etmeden kendi istediğini yapmaksa bunu zaten kendimiz istediğimiz için yapıyoruz. Bu konuda kimse bizi zorlamıyor.
Evet, bu özgürlük oluyor bence. Hı hı.
Özgürlük bu zaten. O yüzden bu ithafların falan hiç hoş, hiç hiç hoş olduğunu düşünmüyorum ben.
Başka var mı peki, bir şeyler oldu mu?
Benim var bir 5-6 tane arkadaşımla falan birlikteydik Alsancak'ta. Kordonda yürüyorduk işte ve arkadaşlarımın hepsi tesettürlüydü ve hepimiz Alsancak'ta çok fazla <laughs> dikkat çekiyorduk. Bir de yaz akşamları olduğu için kordonda yaz akşamları herkes genelde alkol alıyor ve biz o sırada yürüyüş falan yaptığımız için bir tane abimizin kafası güzeldi. Herhalde çatmak için bizi bulmuştu o akşam. Hepimiz tesettürlü olduğumuz için dediğim gibi çok dikkat çekiyorduk.
Evet.
Yürüyoruz falan, tam Atatürk heykeli var şeyde Alsancak Meydanı'nda o tarafta falan. Amcamız tam orada dedi. Ya sizin bu kafanızdakiler ne böyle falan. Böyle ben baktım
Amca şal.
<laughs> Tanıştırayım.
Biraz.
<laughs> Dokun, ısırmıyor. Bir saniye, ay ışık. Yanımdaki arkadaşlarımın hepsi sohbete dalmışlar. Sadece ben duymuşum abiyi.
Hmm.
Kafası güzel, bayağı elinde falan alkol şişesi var mıydı yok muydu pek hatırlamıyorum ama bu nedir siz kafanıza takmışsınız, bunun neresindedir özgürlük falan.
Aa.
İçimden böyle içimde o sıra ağlayasım falan.
Cevap da vermemek gerekiyor çünkü
Hiç cevap vermedim. Yanından böyle durup geçtim tabii ki de. Dedi Müslüman böyle mi olur? Kafası güzel olduğu için ne dediğini hiçbir şekilde bilmiyor. Allah sizi bilmiyorum ne yapsın, Allah sizin canınız falan, Allah sizin başınızdaki falan böyle kendi kendine biz gidene kadar arkamızdan full kendi kendine beddua etti.
gerçekten bunlar travmatik olaylar bence yani.
Asla unutamıyorum bu anıyı. Benim için en ağır olanı buydu. Yürüyoruz yürüyoruz. Bak adama karşı gidiyoruz. Adam başladı sizin başınızdakiler neler diye. Gidiyoruz, yanından geçiyoruz. Gidiyoruz. Halen adam bize saydırıyor. Halen bize söylüyor. Ya kardeşim gitsene.
Ben eve gidiyorum şu an.
<laughs> Lütfen bırak artık.
Evet.
Lütfen. Ben biraz kötü oldum orada. Arkadaşlarım hiçbiri duymamış. Dedim ki adamın ne dediğini duydunuz mu? Hiçbiri duymamış ve o sıra anlattım. Ben o sıra biraz sinirden ağladım ve gerçekten kötü oldum. Asla unutamıyorum bu anımı. Hiç hoş bir şey değil. Bence içinde zaten böyle bir duygu olmasa alkollüyken de böyle bir şey söylemez.
Evet tabii ki ve iyi niyet değil yani bu art niyet kesinlikle.
Kesin yani onun o sırada alkollü olması onu hiçbir şekilde haklı çıkarmıyor.
Tabii ki.
Günümüzde bile birçok olayın sırf alkollü veya kafası yerinde olmadığı için örtülmesi bile bundan kaynaklı. Böyle. Gamze arıyor. Gamze vlog çekiyoruz. Gamze aradı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim olayım <clears throat> o en etkili olay benim için orada İzmir'de tesettürle ilgili bir şey yaşadığında direkt aklıma bu olay.
Hı hı. Yani çok kötü lanse ettirmiş gibi olduk ama son yani biraz insanın kendisini bu sefer de İzmir'e gelmeyin demiş gibi olduk. <laughs> Hayır gelmeyin değil tabii ki. Sadece bir şeylerle karşılaşabilirsiniz yani bunu bilerek gelin.
Evet.
Ama hani kendiniz bir düzen oluşturmak istiyorsanız gayet okunabilecek bir şehir. Tabii anlatmak istiyorsan hani
Evet istiyorum çünkü böyle şeylerin göz ardı edilmesini gerçekten istemiyorum.
evet.
Çünkü hiç hoş bir durum değil. Bugün hemcinslerime, şortlulara, açıklara nasıl laf atılıyorsa aynı şekilde tesettürlere de laf atılıyor.
Evet tabii ki. İkisi de aynı.
Biz kadınlar olarak sanırım dünyada hep linç <laughs> yenmesi gereken bir durum gibiyiz. Hep eleştiriliyoruz, hep ötekileştiriliyoruz.
Evet açık ya da kapalı yani her şekilde.
Hiç fark etmiyor. Kadın olarak gerçekten her zaman insanlar tarafından neden böyleyiz bilmiyorum. Umarım gerçekten özgürlüğümüze kavuştuğumuz bir dönem olur. Onun dışında başka bir yine aynı hocamın sırf tesettür. Lan Gamze bir bırak ya.
Ben İzmir'e geldim de evde tektim, Eda'ya uğrayayım dedim. Gamze şimdi geldi. Gamze'lere gideceğim. Beleşçi biriyim der gün birisinde kalacağım. Şaka tabii ki. Özledim onları. Gamze geldi. Eda ona kapıyı açmaya gitti. Şimdi onu bekliyorum. Geldiğinde yine devam edeceğiz.
Smoking.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Asla kalkmayacağım. Kendi gelsin pardon.
Video açık mı? Gariban Betüs'ü yer.
Yani. Statüsü öğrencisi, Allah yardımcın olsun.
Gamzeciğim, İzmir'de tesettürlü olmak üzerine gel bir video çekiyorduk. Söylemek istediklerin var mı? Ne dersin?
Çok şey var.
Bir o kadar.
Kelimeler kifayetsiz. İncir altında bir tane polis abimiz üzerimize yürüdü.
Bak başladı bile.
Ne zaman?
Polis.
Evet, ben polis amiriyim.
Şaka.
İstesem sizi buradan kaldırırım dedi.
Zor.
Tabii o sırada dövmeli, kaslı bir abimiz ve eşi geldi.
Hatırladım.
Dedi ki siz burada iki tesettürlü kız görmüşsünüz diye böyle bunların üstüne yürüyorsunuz. İki kişi burada oraya biplersiniz. Yiğitse sesiniz çıkmaz demişti. Buradan o abi duyuyorsa sevgiler.
Teşekkürler. Ben yoktum bu arada. Siz birlikte miydiniz?
Evet.
Şu Eda'ylaydım.
Ben neredeydim?
Öyle.
Tesettürler ve çok fazla dövmeli, piercing falan insanlar birbirleriyle çok ötekileştirilmişse, çok ayrılmışsa da böyle bir şeyde destek olması o kadar güzel bir şey ki. Bunlar...
Ve bilmiyorum, bu insanların ben farklı kutuplarda olduğunu düşünmüyorum. Yani atıyorum çok tesettürlü bir insanla dövmeli bir insanın aynı bakış açısına sahip olabiliyor yani.
Hı hı.
Hani bunu üniversite ortamında daha çok gördüm.
Evet.
Bazen çok daha seküler görünümlü bir insanla çok daha iyi anlaşıyorum tesettürlü bir insandan yani. Bunu insanları çok da ayrıştırmak da doğru değil. O, bizim birbirimize verdiğimiz destek de çok önemli yani bu noktada.
Kesinlikle. Benim bir vize ödevim vardı, tamam mı? Hoca beşli bir koleksiyon mu istemişti? 6 tane bir tasarım mı ne istemişti? Ben de şey yapmıştım. Tesettürlü olmayan bir kıyafeti tesettüre çevirmiştim. Hani mesela bu kıyafeti çok beğeniyoruz ve tesettürlü olmadığı için satın alamıyoruz ya.
Teyzemle oturacağım yer.
Ben onun aynısını tesettüre çevirmiştim ve böyle bir koleksiyon sunmuştum hocaya. Aynı şekilde örtülü olmayan arkadaşlarımız da mesela tesettürlü bir kıyafeti çok beğeniyorlar ama çok kapalı deyip açık istiyorlar ya mesela. İşte onun gibi bir koleksiyon hazırlamıştım ve hocam dedi ki git baştan tasarım yap. Bunlar çok kapalı, çok fazla kapalı ve bunun üzerinde bir tasarım falan yok demişti. Tekrardan bir tasarım yaptım mı? Hayır. Onları hocaya verdim. Hocam emeğim. Ve bence gayet tasarım da var ve ben fikrimi de gerçekten beğendim.
Evet.
Çünkü Bursa'da bu konuda bile çok sıkıntı yaşayabiliyorum. Çünkü açık bir kıyafet gördüğümde bana uymadığı için tesettüre çevrilmesini çok isterim ve böyle bir koleksiyon eğer eğitimciysem ve bana böyle bir koleksiyon sunulmuşsa ben gerçekten çok severdim ve fikrimin güzel olduğunu da düşünmüştüm. Yeni bir ödev hazırlamamıştım. Onu teslim etmiştim ve düşük almıştım. Pişman mıyım? Hayır.
Aklım hala yapmadım.
Çünkü sevmiştim ödevlerimi, çizimlerimi falan.
Ödevlerimiz. Hoş değil yani.
Sabah 4'e kadar ben o çizimlerle uğraşmıştım ya. Sabah.
Arkadaşlar siz benim gibi yapmayın. Sakın hocayla falan inatlaşmanıza gerek yok.
Hocanın
Beni örnek almayın.
Yani o kişi dışında hocalardan kimseyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Sadece bir tane öyle sıkıntı yaşadığımız hoca var. Diğer hocalarım gayet saygılı ve hoş insanlar. Senin eklemek istediğin var mı hocalarınla falan veya öğrenci arkadaşlarla?
Ya benim okulda hocaların birebir yaptığı bir şey yok. Sadece ameliyathanede bunu dile getirebilirim.
Senin tıp okuduğunu bilmiyorlar bu arada.
Bu arada ben tıp okuyorum. <laughs> Hiç kimse ben tıp okuyorum. Ameliyathanede bazen şeyle karşılaşabiliyoruz. Yani mesela normal polar ceketle ameliyathaneye girilebiliyor. Enfeksiyondan dolayı hani steril olmamız gerekiyor bizim. Ama dışarıdan gelen insanlar mesela polarlarla girebiliyorlar, okulun kendi polarlarıyla. Biz scrubs'ın altına body giydiğimiz zaman özellikle gerçekten tesettürlülere çok fazla laf söyleniyor. Bu bilmiyorum sadece bizim okula mı özgü ama yani bundan rahatsızım. Bilmiyorum Gamze, sen yaşadın mı daha önce böyle bir şey ameliyathanede?
Gamze dedi. Sınıf arkadaşları.
Ben ya zaten 2 kere, 3 kere gittim okulda. Üçünde de böyle bir şeyle karşılaştım yani. Ya hemşire uyarıyor ya uyarıyor. Hani anestezi falan.
Yani bir kere kibarca uyarıldım. Baş hemşire tarafından. Yani canım bu örtüyle buraya giremezsin, bir dahakine böyle bir şey olmasın diye. En azından kibarca uyardı. Bu konuda hoşnutum. Ancak bir prof, adını vermiyorum. Başörtümü yaparken şey demişti.
Ha evet.
Bunları hiç söylemeli miyim açık açık?
Hatırladım, hatırladım. Söyle söyle tabii ki.
Söyle kız.
Söyleyeyim hemen. Arkadaşlar öncelikle 1.74 boyundayım.
O yüzden biraz fiziğim iyi olabilir.
Hemen fiziği iyi olduğu için hoca tarafından bir iltifat aldım öncelikle. Taş gibi kızsın. Hemen ardından gelen kötü muameleden bahsediyorum. Başına neden bunu örtüyorsun? Cennete gidip ne yapacaksın? Yani profsun ama adam olamamışsın <laughs> demek istemiyorum ama hoş bir şey değil yani.
Ne? Evet, hoş değil gerçekten.
İnsanların inançlarına karşı daha saygı duymayan proflar var ki.
Ve eğitim bir insanı daha çok açık fikirli yapması gerekiyor yani.
Heh. Evet.
Sen profesör olmuşsun.
Bu ülkenin eğitimlisi böyleyse eğitimsizi yani böyle olması muhtemel.
Doğru.
Yani
Böyle.
böyle büyük profesörlerimiz, böyle büyük akademisyenlerimiz, eğitimcilerimiz falan halen bu fikirde olmaları gerçekten bizi çok üzüyor ve ülkece bu konuda bence çok geriyiz. Hiçbir şekilde hiç kimseye tanımlanmamış özgürlük tam anlamıyla. Mesela ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'da biliyorsunuz muhafazakar bir kesim ve o sırada yani orada yaşarken örtüyle bir sıkıntı olmuyor ama dekolteli veya şortlu giyen arkadaşlarım falan bazen şey yapılabiliyor, laf atılabiliyor. Bu konuda İzmir'de de bunun mesela tam tersi. Burada da tesettürlere böyle. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin hiçbir şekilde galiba özgürlük tam olarak yok. Ama asla bence eğer tercihinize falan İzmir yazıyorsanız.
Baya baya laf söyledikten <laughs> sonra biz ama İzmir'e gelin.
Evet.
<laughs>
Aynen İzmir'e gelin. Çünkü bunlar sizin kariyerinize veya eğitim hayatınıza engel olmasın.
Ya tabii ki olumsuz şeyler yaşanıyor.
Sizi...
İlla ki her yerde yaşanıyor ama yani siz kendinizi geri çekerseniz birileri böyle bu şekilde, insanlar böyle davrandığı için zaten böyle yerlere gitmezse bu insanlar yaptıklarını daha çok devam eder ve daha çok baskılarlar. Bu yüzden biz biraz da bizim karşı savunma oluşturmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Bu yerlerden kaçmamamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, böyle kaçınmamamız gerekiyor.
Bizler her yerde. Kadınlar olarak hep bu tarz şeylere maruz kaldığımız için en iyi halimize, kendimizi en iyi hissettiğimiz şekilde umarım her yerde özgür olarak yaşayabiliriz.
Evet.
Senin demek istediğin var mı başka bir şey?
Benim demek istediğim yani kimseyi ayrıştırmayalım. Açığı da kapalısı da sonuçta kadın. <laughs> Kadınları genç, yaşlı, tesettürlü vesaire ayrıştırmayalım.
Videonun konusu bu arada tesettür olduğu için biz sadece kadınlardan örnek veriyoruz.
Hı hı.
Burada herhangi bir erkeklere karşı çıktığımız bir durum yok. Lütfen yanlış anlaşılmasın bu.
Ayrımcılık yok tabii ki de.
Bu kadar benim demek istediğim.
Evet. Benim de bu kadar yaşadıklarımı anlattım.
Tamam. Sen açtın, ben kapatayım o zaman.
Tamam.
Benim için güzel bir yayın oldu. Bunların hepsini dile getirmek çok çok iyi geldi bana. Umarım size de iyi gelir. Umarım aklınızdaki sorular da cevaplanmıştır. Yani sormak istediğiniz ekstra bir şey varsa yorumlarda veya Instagram hesaplarımızı özel olarak bile yazabilirsiniz.
Evet.
Yorumlardan falan çekinirsiniz.
Şuralara bırakalım. Buraya seninkine bırakalım. Buraya benimkine bırakalım.
Aynen, buraya da benimkini bırakalım. <laughs>
İkimizin de ayrı ayrı kanalı var bu arada. Onları da ekleriz.
Evet.
Ben Eda Nur Yücesoy, senin.
Evet. Bir avare. Ayrı ayrı yükleyeceğiz kanallarımıza.
Tamam. Hı hı.
Umarım severek izlemişsinizdir.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Veya bana mailim yazıyor. Öznur'a da ulaşabilirsiniz her zaman.
Evet. Çekiniyorsanız özel olarak da yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Böyle bir şey kafanıza takılmasın yeter ki. Her türlü soruyu cevaplandırmaktan çok hoşnut duyarız. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Görüşürüz.
Yaratılanı severim. Yaradandan ötürü. <laughs>